Nereye gidek?
Evine gidiyor.
Bizim evimize gidek.
Hı.
E bura bizim ev yana.
Yok burada evet.
Kız vallahi bizim ev kız.
Gel.
Bizim ev ana bizim ev.
Yok yok.
Vallahi bizim ev.
Aslında agır, şey agır, sırf tut.
A- He?
Agır ne?
Ana vallahi bizim ev kız.
Bizim evde.
Bak bak Muharrem amcanın aldığı saat bak bak. Bak Muharrem amcanın hediye ettiği saat bak bak bak. Televizyonumuz, su, su sürahimiz, masamız, şeker. Her şey bizim ana.
Bizim evimizdir, bizim evimizdir.
Vallahi bizim ev ana bizim ev.
Oo,
<laughs> Ana vallahi bizim ev ya.
bizim evde.
Ana ben elin evinde ne yapayım? Böyle oturabilir miyim elin evinde?
Şey,
Ben elin evinde böyle oturabilir miyim?
bizim evde.
Bizim ev bizim ev. Bak bura.
Bizim evde.
Bizim ev.
He he.
<laughs> Ana, ana bir alemsin. Vallahi bizim ev kız.
Bizim evde.
Vallahi
Karı, karı gelmez bak.
o ana vallahi bizim ev canım ya.
Karı gelmez. Oo, bizim evde.
Vallahi bizim ev, vallahi bizim ev.
Bizim evde olanı. Bizim evde.
Bizim ev ana bizim ev canım bizim ev.